Merhaba arkadaşlar. Bu e, küçük akvaryumumuzda orada bir hava hortumu sağladık. Bu e, akvaryumda da beta çiftleştireceğimiz bir e, kap. Beta besleyeceğiz. Beta çiftleştireceğiz. E, aslında normalde durgun sular severler ama beta'ya da bir ramshorn, e, ramshorn gibi bir şey besleyeceğiz. Duruma göre şu hortuma bir E, hava taşı takarak şu sesi biraz azaltabilir miyiz? Onu da deneyeceğiz. Yalnız suda biraz dalgalanma olsun ki ramshornlar biraz daha çabuk çoğalsın. Şu an beş altı tane ramshorn var. E, diğer akvaryumumuzda ateş karınlı kurbağamız. Ona dört adet daha eklenecek. Burada da normal e, diğer tür bizim yeni su bitkilerimizde e, kurbağalarımız var. Etçil kurbağalarımız. Etçil iki farklı tür kurbağamız var. E, şu an akvaryum şartları onlar için de çok güzel. Eğlenceli. Yüzüyorlar, eğleniyorlar. Çiftleşme oranları daha da artacak yakında. Bitkiler artınca doğal ortamında gibi davranmaya başladılar. Isıtıcımız da var. Yakında onlar da çiftleşmeye başlarlar. Helenaların da e, yumurtaya ihtiyaçları var. E, yani Helenaların da yumurtlayacaklar. Onlar da yakın, yumurtluyorlar. Onların da yavruları yakında çıkacak. İlerleyen zamanda yumurtaları var bayağı bir. E, onlara da bir canlı yem vereceğiz. Bugün onlara da bir canlı yem vereceğiz. E, Ramshornları şu an canlı yem olarak yetiştiremiyorum. E, üreteceğim. E, ye, yani trend bazı bazı yetkili mağazalar çok az satıyorlar. E, bize daha çok ucuza akvaryumda istenmeyen bir sürü çoğunlukta olan akvaryumculardan alabilirsek alacağız. Burada da Afrika cüce kurbağamız. Ramshornların çoğalması. Burada bir beta'ya da bakacağız. Duruma göre. İki be-, beta ya beta üretebilirim burada. Ee, burada da ateş karınlı kurbağamız. Sayımız artacak. Bitkilerimiz burada, özel bitkilerimiz. Bunlar tabii çoğalacaklar. Bu iki akvaryuma böldüm ki bundan çok daha fazla gelecek. Farklı türde böyle küçük bitkiler ve büyük saksı bitkileri gelecek. Gördüğünüz gibi kurbağa bitkilerle, daha kurbağa bitkisi gelmedi. Su üstü bitkisi, birkaç çeşit bitki var. Ee, doğal ortamı gibi olacak yavaş yavaş. Rahatlayacaklar. Oh, keyif. Yani şu an e, tam bir ortamları olmadı ama olduğunda da güzel olacak.
Ee, birkaç özel filtresi gelecek. Mükemmel olacak. Yani akvaryumu henüz şu an e, tamamlamadık. E, Ramshorn akvaryumu, beta akvaryumu, küçük bir beta akvaryumu. E, gerekirse de bir, bir alanımız daha var. E, beta için ve bir de yavruluk olarak bir e, küçük akvaryum daha alacağız böyle. Bu Ramshorn'ların şu an idareden durması için işte e, çoğalmaları için de orada çoğalmaları için biraz daha uğraşacağız. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Ben Ramshorn salyangozları buraya koyacaktım ama bitki yiyorlar. Ben bu bitkileri yetiştiriyorum. Bir yandan e, kurbağalarım için buraya biraz daha su ekleyeceğim. Birkaç e, özellik daha gelecek buraya. Ona göre su ekleyeceğim. Su ekleyemiyorum şu an için. E, su ekleyemediğimden dolayı biraz beklemek zorunda kalıyorum. Yani hemen hemen eksiklerim var. Buraya özel filtrem geldiğinde, kayalık filtrem geldiğinde de birkaç tane de buraya da güzel bir saklanma dekoru ya da şuraya bir saklanma dekoru koyacağım. Tam şuraya. Ee, bakalım. Bakalım yani bir e, güzel bir akvaryumu bitki sarsın. E, eğlence, eğlenceli olsun. Daha kaya, lav kayaları eklenecek. Ee, bakalım arkadaşlar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şurada bir ramshorn unutmuşuz. Onu da alalım. Bitkileri yiyorlar çünkü. Bitki yedikleri için mecburen e, onları saklamak zorunda kalıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.